Hatay'ın İskenderun ilçesinde iskelede gezinirken denize düştüğü öğrenilen kadın Sahil Güvenlik Grup Komutanlığı botu ve balık adamların yardımıyla sudan çıkartılarak kurtarıldı. Edinilen bilgilere göre bugün sabah saatlerinde Atatürk Anıt Alanı arkasındaki iskelede yürüyüş yaparken denize bir kadının düştüğünü gören vatandaşlar durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. Olay yerine kısa sürede polis, ambulans ve sahil güvenlik İskenderun Grup Komutanlığı botu sevk edildi. Buz gibi havada denize düşen ve adının Dilek Karaca olduğu öğrenilen kırk yedi yaşındaki kadını sahil güvenlik balık adamları sudan çıkardı, bota aldı. Soğuk havada denize düşen talihsiz kadın botla iskele bölgesinden balıkçı barınağına getirildi. Burada kadını suda ıslanmış ve üşüdüğünü gören sağlık ekipleri karşıladı. Bottan alınan ve sahil güvenlik balık adamlarının koluna girerek destek olduğu kadın yürüyerek ambulansa getirildi.
Abi zaten hipotermi geçirebilir, üşümeye başladı. İçeride şey yaparsın. Ambulanstan çıkarırsın.
Ayağının kayması sonucu denize düşen, soğuktan titreyen kadın tedavi için İskenderun Devlet Hastanesi'ne sevk edildi.